Yepyeni bir Türkiye gündeminden hepinize selamlar dostlar. Ne haber? Umarım keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursanız çok fena hastayım. Hani hem hastayım hem de son birkaç gündür bazı haber sitelerine, sosyal medyaya falan bakıyorum da daha da hasta oluyorum. Şimdi öncelikle benim şu anda hükümete bakış açımın ne olduğunu az çok biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Zaten gizleyen birisi de değilim. Özellikle yakın dönemden konuşmam gerekirse de Mart ayındaki protestoları, öğrencilere yapılan muameleleri, hukuksuzluğu, adaletsizliği falan bu kanalda defalarca kez konuşmuştuk. Hatta o dönemlerde de hak, hukuk, adalet diye bağıran çocukların nasıl yerlerde sürüklendiğini, nasıl ters kelepçelendiğini, nasıl biber gazı yediğini hem hep birlikte izledik hem de konuştuk. Kısaca toparlayacak olursam unutmadık. Ama dostlar geçtiğimiz günlerde öyle bir olaya denk geldim ki hem şaşırdım hem de şaşırmadım. Çünkü artık bu ülkede kime bağırdığına göre nasıl muamele yediğin aşikar. Yani adalet dersen karşında cop, tekme, gaz buluyorsun. Abdullah Öcalan dersen saygı ve gördüğüm kadarıyla sessizlik buluyorsun. Kısacası öyle bir ülke olduk ki adalet isteyen vatandaş suçlu, hatta çoğu zaman terörist, ama terör örgütü liderini anan gruplarsa demokrasi kahramanı ilan edilir hale geldi. Dürüst olacağım, mikrofon başına geçmeden önce genelde plan yaparım. Bu sefer gerçekten de olmadı. Hasta olmama rağmen, hatta şu anda yani konuşacak durumda olmamama rağmen 2 gündür düşünüyorum biliyor musunuz? Bu videoyu yapmam lazım, bu konu hakkında konuşmam lazım ama bu konu hakkında nasıl konuşacağım? Nasıl anlatacağım insanlara bu çelişkiyi? Çünkü gerçekten anlatılacak gibi değil. Genelde halk arasında bir cümle vardır, bilirsiniz o cümleyi. Dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyoruz. Bizde öyle değil. Dönüp dolaşıp daha da kötü bir yere gidiyoruz. Neyse. Aranızda olayları bilmeyenler varsa 18 Ekim 2025'te Diyarbakır'da Öcalan Özgürlük Yürüyüşü düzenleniyor. Organize edense DEM Parti Gençlik Meclisi ve Yenişehir Ali Pınar Köprüsü'nde başlayan bu yürüyüş Sur'daki Ben Hüsen heykeline kadar devam ediyor. Gerçekleştirilen bu yürüyüşün hedefi ise o heykele Öcalan posteri asmak. DEM Parti milletvekilleri, il başkanları, gençlik kolları, ellerinde dev Öcalan posterleri, ağızlardaysa umut hakkı sloganları ve bazı anlardaysa yanlış duymadıysam megafonla devlet düşmandır diye bağıranlar var. Ha, polis müdahalesi mi? <laughs> Ve dostlar bakın, bu olayda izinsiz eylem var mı? Gördüğüm kadarıyla var. Terör örgütü liderinin posteri taşınıyor mu? Taşınıyor. Sloganlar atılıyor mu? Atılıyor. Peki sonuç? Gördüğüm kadarıyla ne kitlesel bir gözaltı var, ne sabah baskını var, ne de ters kelepçe var. Sadece ve sadece uyarı var. Hatta çoğu zaman yok. Yani açık konuşmak gerekirse şunu demek istiyorum. Bir grup terör örgütü liderine özgürlük istediğinde devlet sabırlı ama öğrenciler sokakta kendi hakkını savunduğunda, hak, hukuk, adalet diye bağırdığındaysa biber gazı. Bir ülke düşünün ki adalet demek suç, bir ülke düşünün ki terör örgütü liderine özgürlük demekse adalet. Ve bunların ikisi de aynı toprakta, aynı kanunla yaşanıyor. Siz unuttunuz mu bilmiyorum ama ben unutmadım. Mart 2025'te binlerce öğrenci sokağa çıkmıştı. ODTÜ'den, Boğaziçi'nden, Ankara'dan, İzmir'den ve her şehirde adalet, demokrasi, özgürlük sesleri yükselmişti. Sonra ne oldu? O seslerin üstüne önce barikatlar kuruldu. Biber gazı, plastik mermiler, ters kelepçeler. Bu olaylarda yaklaşık 2000 kişi gözaltına alındı. Yüzlerce öğrenci tutuklanarak cezaevine gönderildi. Biliyorsunuz işte bazıları aylarca içeride kaldı, bazıları ise okuldan atıldı. Ve şimdi ise düşünün, o olaylar demokrasi talebi içindi. Hiçbir örgüt simgesi yoktu, hiçbir şiddet yoktu. Ama karşılığında devletin cevabı ne oldu? Orantısız güç. Ulan Ekim 2025'e geliyoruz. Yine izinsiz eylem, yine sokak, yine sloganlar ama bu kez konu başka. Bu çocuğu Öcalan. Ve bu kez devletin cevabı gördüğüm kadarıyla tolerans. Ve bakın aynı 29-11 sayılı kanun. Aynı izinsiz toplanma maddesi. Ama tabii ki iki farklı uygulama. Öğrenciye gaz, diğerine sabır. Öğrenciye cop, diğerine hoşgörü. Öğrenciye gözaltı, diğerine ise arkadaşlar dağılalım lütfen muamelesi. İşte bu ülkenin en büyük sorunu bu dostlar. Hukukun kime göre, neye göre çalıştığı belli değil ve hiçbir zamanda belli olmadı. Çünkü devletin refleksi çoğu zaman adalet değil, çıkar. Ve bugün adalet isteyen öğrenciye yapılan muamele ile terörist için özgürlük isteyen arasındaki fark bu ülkenin zaten bütün röntgenini karşımıza çıkarıyor. Kaldı ki mesela bir de terörle mücadele kanunu var ve o kanun açık açık der ki terör örgütünü övmek, meşrulaştırmak veya teşvik etmek suçtur. Yani normalde Öcalan posterleriyle yürüyenlerin bu maddeye girmesi gerekir değil mi? Ama girmiyor. Neden? Ulan koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bile bu orospu evladı Öcalan'a kurucu önder deniliyor. Düşünün ki geldiğimiz nokta tam olarak böyle bir nokta. Ve bu ülkede terörist terör muamelesi görmezken hakkını arayan öğrenci, elinde sadece adalet pankartı olan öğrenci terörist muamelesi gördü lan. Düşünebiliyor musunuz abi bunun ne kadar acı bir şey olduğunu? Ulan bir yandan terörle mücadele ediyoruz diyorlar. Diğer yandan mecliste kurucu önder diyorlar. Bir yandan biz seçimi kazanırsak teröristler içeride kalacak diyorlar. Diğer yandan da teröristler af çıkarmayı düşünüyorlar. Ülkeyi bu hale getiren herkesin çıkmadılar mı dışarı 2023 seçimlerinden önce neler neler dediler. Eğer muhalefet kazanırsa Öcalan'ı serbest bırakacak. Yüz binlerce liraya propagandalar yapıldı, reklamlar yapıldı. Sahte montaj videoları bile hazırlandı. Şimdi ne oldu? Şimdi Öcalan'ın adı nerede? Her yerde lan. Sokakta, televizyonda, hatta meclisin içinde, meclisin. Demek ki neymiş? Mesele kimin kazandığı değilmiş. Kimin işine geldiğiymiş. Ve bakın bu ülkenin garipliği de tam olarak burada. Kendi vatandaşının sesini bastırırken terör figürlerine bildiğiniz demokratik alan yaratıyorlar. Yani devlet terazisini değil, çıkarını konuşturuyor. O yüzden diyorum ya, teröristin adını saygıyla anıyorlar, adalet arayışında olan öğrenciyi ise terörist ilan ediyorlar. Evet, şimdi buraya kadar izledin değil mi güzel dostum? Ve haklı olarak aklında da şu soru var. Ne yapacağız? Gösterin. Gerçekten gösterin. Annenize, babanıza, dedenize, anneannenize gidin gösterin abi. Bak bu ülkede kim susturuluyor, kim korunuyor diye gözlerine sokun. Öyle onların yaptığı gibi yalan yanlış haberlerle veya montajlarla değil, gerçekleri gösterin. Ve onlara deyin ki bu ülkenin sokaklarında adalet isteyen gençler dövülürken bebek katilinin posterleriyle yürüyenler nasıl korunuyor? Hesap sorun, açıklamalarını isteyin. Ama göreceksiniz hiçbiri bugün sorduğunuz o soruya cevap veremeyecek. Ve bu düzene destek olmaya devam ederse yine göreceksiniz ki yarın hiçbirimiz o soruyu soracak kadar bile özgürlüğe sahip olamayacağız. Benden demesi.